Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadına Güney Kore'den devam ediyoruz. Çaha Hanım'la beraber çok güzel bir salata yapacağız. Kore'nin meşhur ginseng salatası. Onni nasıl Çaha?
<laughs> 먼저 시작할게요. 수삼
Şimdi ginseng salatası yapıyoruz dedik. Ginseng nedir? Önce onu göstereyim sizlere. Ginseng, elimde tutmuş olduğum bu kök. Yaklaşık 3 yıllık bir ginseng. 3 yıl boyunca bu ginseng bitkisinin kökü toprakta kalıyor ve topraktaki tüm mineralleri çekiyor. Bu ginsengin yetiştiği toprakta daha sonraki yıllarda başka hiçbir şey yetişmiyor. O kadar iyi çekiyor topraktaki mineralleri. Çok sağlıklı olduğu söyleniyor. Kore ginsengi dünyadaki en iyi ginseng olarak biliniyor. Neye faydası var? Beyne, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, antioksidan gençleştiriyor, güzelleştiriyor. Faydaları saymakla bitmiyor. Her yerde tüketiyorlar Koreliler bunu. Bunun ilaçları da yapılıyor. Ülkemizde de birçok vitamini var. Eşim Özlem sık sık kullanıyor ginseng vitaminlerini. Biz de burada çok şanslıyız. Doğalını, tazesini yiyoruz. Malzemelerimiz neler? Ginseng, salatalık, kereviz sapı, armut, limon reçeli, kırmızı hurma ve tuz var. Hemen başlayalım. Let's start.
시작할게요. 수삼을 먼저 채를 칩니다.
Önce ginsengleri ince ince doğruyoruz. Şimdi kibrit gibi doğruyoruz. Jülyen jülyen. Ben hemen tadına bakacağım. Çok sağlıklı, çok da lezzetli.
놓고요.
Şimdi tabağımıza aldık ginsengimizi. İnce ince doğradığımız. Şimdi salatalık doğruyoruz. Salatalığın kabuklarını soyuyoruz.
돌려깎기해서 채 썰어요.
Etrafından döne döne doğruyoruz bakın. Kabuğunu soymamışız, doğruyormuşuz şu anda salatalığı.
씨는 버리고요.
Etrafından döne döne doğradık ve içini yemiyorlar.
물이 많이 수분이 많이 나와서
Sadece dış kısmını yiyorlar salatalığın. Onu da aynı şekilde aynı boyuta doğruyorlar. Tüm sebzelerin aynı boyutta ve aynı şekilde doğranması önemli. Göze hitap ediyor. Şimdi kereviz sapı. Onu da yine aynı şekilde doğrayacağız. Önce ince ince doğradık. Şimdi kibrit çöpü şeklinde jülyen jülyen doğruyoruz. Kore'de yemeğin göze hitap etmesi çok önemli. Ne yaparsanız yapın, önce göze hitap edecek. Yemek önce gözle yenir, sonra ağızla yenir diyor Koreliler. Armutu da güzelce çöplerini aldık, kabuklarını soyuyoruz. Evet, armutu da aynı şekilde doğruyoruz. Bakın çok ilginç bir salata. Meyve, tatlı ve tuzlu bir arada. Şimdi tüm sebzeleri ve meyveleri doğradık.
하고요. 젓가락.
Üzerine yine ince ince doğranmış hurma. Burada kırmızı hurma olarak geçiyor.
Karıştırıyoruz. Üzerine birazcık tuz ve reçel.
유자청에 소금으로 간을 합니다.
Wow! Lime jam, limon reçeli ve tuzu karıştırdık. Üzerine döküyoruz. Limon reçeli ve tuzu karıştırdık. Onu da sos olarak üzerine döktük. Güzelce karıştırdık. Kore'nin ginseng salatası şu anda hazır. Kore mutfağında çok önemli bir lezzet. Sunumu bu şekilde. Kore mutfağında porsiyonlar küçük çünkü Koreliler israfı sevmiyorlar. Kore'de israf yapmak çok büyük bir ayıp. Hatta bazı restoranlarda ceza bile veriyorlar. Tabağınızda yemek arttırırsanız hesabınızın yanına ekstra bir ceza gelebilir. Neden? Yemek arttırdınız, israf yaptınız. Tadına bakıyoruz. Önce şefim tatsın. Ben de öğreneyim nasıl yenir. Çünkü bir yemeği kültürüne uygun yemek önemli.
건강한 맛이에요.
Çok lezzetli diyor. Çok lezzetli. Hemen ben de tadına bakıyorum. Şöyle ben reçelinden, ginsenginden, salatalığından, armutundan hepsinden karışık aldım. Ve tadına bakıyorum. Özellikle limon reçeli çok güzel bir aroma vermiş. Bayıldım. İçerisinde salatalık, armut, ginseng, hurma, tuz, reçel hepsi bir arada ama yaparken biraz ilginç geldi kulağıma, gözüme. Bu nasıl yenir diye düşündüm ama tadı öyle değil. Çok lezzetli. Bayıldım. Maşeseyo. Thank you so much.
감사합니다.
Dünyanın tadı Güney Kore'den devam ediyor.